Ne oluyor lan?
Geldi mi?
Geldi de. Lütfen geldi de.
Geldi.
A few moments later.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye.
Ne?
Bu nedir lan?
A few moments later.
Ne yapacağız Hayri?
Bilmem.
Merhabalar.
Kaçma nereye gidiyorsun?
Ne oluyor lan?
A few moments later.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Granny oynayalım mı?
Evet.
Bismillah, bismillah.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Aha.
Neler oluyor Hayri?
Bismillah, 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 bismillah.
Vay başımıza gelenler.
Güzel oyna şunu Hayri.
Merhabalar.
Ne yapacağız Hayri?
Bana para ver, bana para ver.
A few moments later.
Bilgisayar nerede?
Şey... Hmm, midemde.
Ah Hayri ah.
Evet.
Bu nedir lan?
Allah Allah Allah.
Sen kimsin lan?
Yandım anneciğim.
Ne çirkin hayvansın sen.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
A few moments later.
Merhaba Mert'cim. Bir tane G T A beş oynayayım.
A few moments later.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma.
Aman.
Yeter be, sabahtan beri kafamız şişti. Şu elektriği kesip de kurtulalım. Kim kesecek elektriği?
Hayır sen.
Sen dedim.
A few moments later.
İyi bakın. Oh be.
Eyvah.
Oh be, kafam rahatladı.
Sizce Outlast'ı kim oynasın?
Anana git sor.
Sorman bile hata tabii ki, ben aranızda iradesine en çok güvenen benim. Şimdilik ben oynayayım, siz korkmayın, bu oyunu Hayri gibi güçlü biri oynar.
Tamam.
Bu kapı niye açılmıyor?
Çünkü daha Hayri'yi tanımıyor.
A few moments later.
Run.
Delirttin lan beni.
Abi, abi.
Ne oldu Akın?
Annem iki ekmek al gel dedi.
Kamil.
Bana iki tane ekmek ver.
Ne yapayım?
Kendin al.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.